Herkese merhabalar. Bugün sizlere kraliçe yürüyüşlü bir binici saldırısı paylaşımı gerçekleştiriyorum. Geçmişe selam diyelim. Oldların gözleri yaşlı. Sol taraftan alev fırlatıcısıyla savaşını başlatıp iki tane havan var gördüyseniz. Buralara binici atıyor ve daha sonrasında da buralara bebek ejderlerini gönderip alev fırlatıcısına güzel bir yön tayin ediyor. Alt taraftan kraliçe yürüyüşü başladı. Atılan bir öfke var. Bunun yanı sıra ekipmanları da göstermiş olalım. yirmi tane binici kullanımı göreceğiz. Sol tarafa görünmezlik atıp kraliçenin yönünü tayin ediyor ve süper duvar kırıcısını da an itibariyle açtı. Kraliçeye güzel bir yol oluştu. Sol taraftaki alev fırlatıcının verimi gerçekten çok değerli arkadaşlar. Ve an itibariyle de sağ taraftan bir buz golem ve bir tane de barbar kralını göndermiş konumda. Kraliçe yürüyüşe devam etmektedir. Alev fırlatıcı verim vermektedir. Kral ilerlemektedir. Üst taraftan da selamun aleyküm şampiyon savaşa girdi. Üst taraftan da bir şampiyon yürüyüşü göreceğiz. Birazdan şampiyondan verim aldıktan sonra geri çağırıp orduyla birlikte atacak derken hemen gözlerimizi sağ tarafa çevirelim. yirmi tane binici geldi. Koruyucu, çırak koruyucu ve kelle avcıları ile birlikte koruyucu özelliği basılıp şampiyon geri çağrıldıktan sonra orduya takdim edildi. Kraliçe yürüyüşü devam etmekte. Alev fırlatıcı artık patladı. Üst taraftan bir buz golem atıldı. Kraliçe hala yürüyor. Köyde savunma namına hiçbir şey kalmazken tertemiz bir üç yıldız alan Tarık kardeşimizi canı gönülden tebrik ediyoruz. Tüm binalarda an itibariyle yıkıldı.